Seste, görüntüde herhangi bir sıkıntı yok zannedersem. Evet. Değerli arkadaşlar merhabalar, mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz. Biliyorsunuz bir süredir babamın kontrollerinden dolayı sizlerle beraber olamadım. Videoydu, yayındı. Ama bugünden itibaren e, video ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda yayın yapmak için biliyorsunuz yayını niye yapıyoruz? Altcoin'leri böyle biraz daha geniş soluklu konuşabilirim diye ama şu anda çok altcoin'lere bakılabilecek henüz hala bir ortam yok. O yüzden video ile devam edelim. Böyle kısa bir video olsun, hem de piyasayla alakalı fikir sahibi olun. Zaten altcoin'lerle alakalı herhangi bir gelişme olursa yine bizim aracılığımızla canlı yayında son durumu öğrenirsiniz. Zaten biz de hangi ürünleri aldığımızı veya, veya sizin almanız gerektiğini bu videolar üzerinde sizlerle birlikte analiz ederiz, konuşuruz. Şimdi Bitcoin'in günlük tablosuna baktığım zaman evvela yirmi yedi bin iki yüz ellinin üzerinde bir günlük kapanış yapması gerekiyor. Yani burada hareketli ortalama buradan geçiyor. Aynı zamanda burası çok önemli bir Fibonacci alanı. O yüzden Bitcoin'in yirmi yedi bin iki yüz ellinin üzerinde net bir günlük kapanış yapması lazım. Bunu yaptığı takdirde ben doğruca Bitcoin'in ilk etapta yirmi sekiz bin, akabinde otuz bir bin yüz elli dolara kadar, belki burada bir yirmi dokuz bin beş yüzlerde de ufak bir dirençle karşılaşabilir ama e, ben buradaki direnci de geçtikten sonra doğruca otuz bir bin yüz elliye kadar fiyatın hareket edeceğini düşünüyorum. Ama tabii evvela buranın üzerinde Bitcoin'in bir kapanıp kapanmayacağını görmemiz gerekiyor. Şu anda bugün sanki çok kapanamayacakmış gibi gözüküyor ama hani eğer böyle bir kapanış olursa zaten Twitter kanalımız üzerinden sizleri son durumla alakalı haberdar ederiz. Şimdi geçelim burada bir momentum görünümüne bakalım. Bakın momentum görünüme bak, görünümüne baktığımız zaman da günlük tabloda e, money flow, money flow hala kırmızıda gözüküyor. Yani burada herhangi bir değişen durum yok. Yani burada bizim için geriye doğru yirmi altı bin beş yüz ve yirmi altı bin dolar desteklerinin çok önemli olduğunu görüyorum. Yani bunun altında hiç günlük kapatmadı Bitcoin. Bakın ne zamandır? Yaklaşık olarak on yedi Mart'tan beri yaklaşık üç aydır hiç bunun altında kapatmadık. Tekrar dönüp buranın altında kapatmamız oldukça sıkıntılı olur. Ümit ederiz böyle bir şey olmaz. Bunun haricinde de zaten böyle bir kapanış gelirse ben fiyatın doğruca yirmi beş bin iki yüz, hatta ana hedefinin yirmi iki bin dolar olabileceğini şahsen düşünüyorum değerli arkadaşlar. Mevcut görüntü itibariyle baktığımız zaman en son burada bir normal boğa uyumsuzluğu olmuş Bitcoin'de. Akabinde bir yükseliş görmüşüz ama burada bakın gizli bir ayı uyumsuzluğu mevcut arkadaşlar. Yani momentum aynı noktada hemen hemen baktığınızda, yani momentum seviyeleri aynı ama fiyat seviyelerine baktığınız zaman çok ciddi manada bakın en son buradaki yükselişle arasında ciddi miktarda fark var. Yani momentum tablosuna göre şu anda bu fiyatın yirmi dokuz bin dört yüzlerde olması lazım ama buradaki gizli ayı uyumsuzluğundan dolayı fiyat yaklaşık olarak yirmi sekiz bin lira bile ancak gelebildi. Burada bir gizli ayı uyumsuzluğu var. Bu genelde bizim düşüşlerden önce gördüğümüz bir durum. Yani bunlar genelde düşüşlerden önce denk gelir. Yani o yüzden bir an evvel Bitcoin'in yirmi yedi bin iki yüz elli, yirmi yedi bin beş yüz buraları hemen hızlı bir şekilde geçip doğruca otuz bir bin dolar, hatta otuz iki bin sekiz yüz yolculuğunu burada başlatması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde yani yirmi altı bin dolar ve yirmi altı bin beş yüzü eğer kaybedecek olursak dediğim gibi yani belki yirmi beş bin iki yüze kadar fiyat iner ama ana hedefi maalesef yirmi iki bin dolarlar olacaktır. Bunu size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani buradaki görüntü çok olumlu değil günlükteki. Bir de iki günlüktekine bakalım. İki günlükte money flow zaten negatifti. Şimdi üzerine bir de satım sinyali geliyor. Aslında burada gizli bir pozitif uyumsuzluk vardı. Hatta bunun eşliğinde fiyat bir miktarda yükselmeyi başarmıştı ama yani burada tekrar satım sinyali gelmesi ve bu satım sinyalinin de açıkçası yani bugün onaylanıyor olması, gerçi şu an onaylanmadan herhangi bir şey söylemek erken olur ama onaylandığı takdirde buradaki işleri biraz karıştıracak. üç günlükte de sanki bir satım sinyali gelecekmiş gibi duruyor. Hani genel olarak yirmi beş bin dolarlara kadar bile bir düşüş devam edebilir arkadaşlar. Yani yirmi beş bin dolarlara kadar düşebiliriz. Hatta şöyle ifade edeyim. Yani yirmi altı bin ve yirmi beş bin dolar buralara kadar Bitcoin'in önümüzdeki günlerde düştüğünü görebiliriz. Bu ne zaman böyle bir ihtimal ortadan kalkar? Fiyat yirmi yedi bin önce iki yüz, akab, e, özür diliyorum yirmi yedi bin iki yüz elli önce, daha sonra da yirmi yedi bin beş yüz seviyelerin üzerinde eğer günlük kapatmaya başlarsa arka arkaya tabii ki bu durum ortadan kalkacaktır. Fiyat az önce ifade ettiğimiz yükseliş hedeflerine gidecektir. Ama sanki buradan biraz düşecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani yükseliş gelecekse de bundan sonra gelecek. Mesela dört günlükte gizli pozitif uyumsuzluk onaylandı ama akabinde şu anda da hemen bir satım sinyali ortaya çıkmış durumda. Bakalım bunlar onaylanacak mı? Bu tabloyu nasıl gösterecekler? Onun haricinde diğer görüntülerde de size ekstra söyleyebileceğim bir durum şu anda orta vade için yok. Peki bir de uzun vadeye bakalım. Yani uzun vade nasıl gözüküyor? Uzun vade tamamen sıkışmış ama karar vermeye hazırlanan bir görüntü var. Buradaki tek sıkıntı, mesela günlük tabloyu açalım daha net göreceksiniz. Buradaki tek bir sıkıntı, eğer böyle giderse yakında yirmi günlüğün ve yaklaşık Haziran ayının ortalarına doğru da elli günlüğün yüz günlüğü aşağı yönlü kesmesi durumu. Yani bu biraz sıkıntılı. Çünkü bunlar zaten satım sinyali biliyorsunuz ve burada fiyatın maalesef elli günlükten tam dirençle karşılaşıp gelmesi. Bunlar açıkçası hoş tablolar değil. Ümit ederiz fiyat bu iki tane birleşim noktası, yani yirmi yedi bin doların bile, mesela az önce dedik ya hani yirmi altı bin dolar diye bunun altında günlük kapatmamamız lazım. Aslında bizim hiç yirmi yedi bin doların bile altında gün kapatmamamız lazım. Mesela buradaki görüntüde ifade etmiştik size değil mi? Yani neresi demiştik mesela yirmi altı bin beş yüz ve yirmi altı bin buraların altında günlük kapatmaması. Hayır.
Bence bu tablonun yirmi yedi bin dolar altında bile bir günlük kapatmaya tahammülü olmayabilir. Mesela bir kez kapatmış, bu fake olmuş ama bir kere daha eğer yüz günlük, en, en altta bu var çünkü üç arasında. Yani bunun altında gün kapatırsak yirmi üç bin üç yüz elli ve az önce ifade ettiğimiz gibi yirmi iki bin dolar fiyatın bir sonraki e, ineceği seviyeler olacak. Ana hedef burası olacak ve muhtemelen biz fiyatında zaten buraya indiğini göreceğiz. Haftalık tabloda hareketli ortalamalar bazında şimdilik bir sıkıntı yok. Ne zaman sıkıntı olur? Fiyat yirmi beş bin doların altında haftalık kapatırsa. Çünkü bunu yaparsa yine bakın haftalıkta da gözüküyor yirmi iki bin bölgesi. Buraya ineriz zaten, buranın kaybını şimdilik konuşmak bile istemiyorum. Haftalık tablo şimdilik çok iyi değil, çok da kötü değil. İşin gerçeğini konuşmak gerekirse. Yani iyi de bir görüntü yok, kötü de bir görüntü yok. Burada Fibonacci alanlarında baktığımız zaman bunlar Fibonacci alanlarımız. Destek bulduğumuzu görüyorum. Bakın Fibonacci alanından yirmi beş bin dokuz yüz, burası bir nokta yüz kırk altı seviyesi. Ya buradan destek bulmuş gibi görüyorum şimdilik ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Zaten bu yirmi beş bin dokuz yüzün altında haftalık kapattığı anda bir sonraki hedef yirmi üç bin beş yüz ve maalesef yirmi iki bin dolar olacak. Burası aynı zamanda bir Fibonacci teknik seviyesi olduğunu da lütfen unutmayın. dört günlük bazda baktığımız zaman, şimdi şunu da ifade edeyim buraya geçmeden. Şimdi bakın zaten görüyorsunuz. Günlükte işlem yaptığımız portföy nakitte, yani yüzde on beş bu alandan dolayı nakitteyiz. Çünkü fiyat hareketli ortalamanın altında. E iki günlükten baktığımız zaman burayı nakite geçtik biliyorsunuz. Normal yapmış olduğumuz videolarda söyledik. üç günlük tabloyu nakite geçebiliriz ama bu daha yeni açılmış. Yani bu beşini altısına bağlayan gece ortaya çıkacak. Daha bunun oluşmasına vakit var. E bununla beraber dört günlük tabloda da fiyat zaten seviyesinin üzerinde. O yüzden iki günlük ve günlük tabloda nakitteyiz. Diğer portföyümüz tamamen içeride. yüzde otuz nakitteyiz, yüzde yetmiş içerideyiz arkadaşlar. Bu yüzde yetmiş nakitte olduğumuz kısımda da, e, daha doğrusu özür diliyorum, yüzde yetmiş içeride olduğumuz kısımda da işte yaklaşık olarak e, yüzde on beş Ethereum, hatta yüzde on Ethereum, yüzde beş Litecoin ve geriye kalan kısım, yani yüzde elli beşlik kısımda Bitcoin'de şekilde duruyoruz. Peki neden Bitcoin'de duruyoruz? Arkadaşlar dominans tablosuna birazdan geliriz ama Bitcoin önümüzdeki dönem biraz daha e, domine edecekmiş gibi duruyor piyasayı. Açık konuşmak gerekirse biraz domine edecek arkadaşlar. Yani bu dönemlerde Bitcoin eğer buradan yükseleceksek, yani buna Bitcoin'in biraz ağırlık basmasını bekliyorum. Ağırlığını koymasını bekliyorum. Birazdan söyleyeceğim, göstereceğim dominans tablolarından dolayı. Yani burada da herhangi bir değişiklik yok. Hemen hemen yukarıya doğru yirmi sekiz bin doları aşmamız gerektiğini söylüyor bu görüntü. Aşarsak otuz bir bin beş yüz lira gideceğiz diyor. E bunun yanı sıra buradaki normalde teknik seviye yirmi üç bin ve akabinde yirmi bir bin dolar bölgeleri ama şu anda bakalım buradaki direnç alanları tekrar geçilebilecek mi? Zaten ilgili seviyeleri vakti geldiği zaman konuşuruz arkadaşlar. Birlikte inceleyip değerlendirme fırsatımız olur diye düşünüyorum diyerek şöyle bir hemen Amerika piyasalarına geçelim. Şimdi evvela Amerika piyasalarına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Biraz grubumuzla son zamanlarda ilgilenemedim ama e, artık bugünden itibaren, bugünden yarından itibaren e, bu grubumuzda sinyaller vermeye devam edeceğim. Çünkü neden bugünden yarından diyorum? Aslında yarın da piyasalar kapalı ama şu anda hafta sonuna girdik, kapalı. Şimdi arkadaşlar biz yeni bir grup oluşturduk. E, Quantfury isimli bir grup. E, tabii ki Quantfury Real Profit Group diye bir grup oluşturduk. Burada Quantfury platformu üzerinde alınıp satılabilecek e, ürünlerle alakalı sinyaller paylaşıyoruz. İşte şuna long açın, buna short açın diye burada kendi yaptığımız işlemleri paylaşıyoruz ücretsiz bir şekilde. Bu gruba katılmanın tek şartı Quantfury platformuna elbette kayıt olmak bizim davet kodumuzla. Kayıt olduktan sonra evvela açıklamalar kısmındaki gruba gelip ben diğer gruba geçmek istiyorum diye söylerseniz zaten yönetici arkadaşlarımız da size yardımcı olur. Biz de sizin gruba girmenizi sağlarız. Çünkü başka türlü arkadaşlar yani boşuna girmeyin diye, yoksa bunu bir gerekçe bir şart gibi de çok düşünmeyin. Şimdi siz Quantfury platformunda olmadıktan sonra oradaki dönen sinyalleri niye alasınız bu bildirimleri boşu boşuna? O yüzden diyorum yani o platforma kayıt olup gelirseniz sizin için çok iyi olur. Ha bunu neden yapıyoruz? Çünkü yani her zaman ifade ediyoruz arkadaşlar. Bütün piyasalarda işlem yapma alışkanlığınız olsun. Yarın öbür gün ha, kripto paralar e, diyelim ki artık tat vermiyor. İstediğiniz gibi kazanamıyorsunuz. E, bu sefer başka bir şey muhakkak tat verecek. Yani artık hisse senetleri olabilir, başka şeyler olabilir. Onlar da belki çok eşsiz bir halde göreceğiz. O yüzden Quantfury'nin içerisinde olmanız sizin işlem yelpazenizi artıracağından dolayı e, size bir hem özgüven katacak hem de çok büyük fırsatları yakalamanız için bir anahtar olacak. Ha ben Quantfury'yi bir buçuk yıldır kullanıyorum tam. Ben çok memnunum. İşlem ücreti, komisyon yok. Ben şu ana kadar komisyonlardan birazdan zaten göreceksiniz. Bayağı bir kar ettim. Bu piyasalarda çok güzel fırsatlar oluyor arkadaşlar. Biz şimdi başladık. Yarın öbür gün bu işlemler neticelendiği zaman şu babamın durumlarından dolayı çok ilgilenemedim bu arada. Grupta var olan arkadaşlarımız da hakkını helal etsin. En yakın zamanda telafi edeceğim. Zaten onlar da görecekler. E bununla birlikte yeni sinyallerle biz çok ciddi manada daha iyi kazanç elde edeceğiz. Bunu da zaten herkes, hepimiz göreceğiz diyerek e, bir Quantfury'yi tanıyalım. Neden Quantfury'yi kullanmanızı istiyorum? Orada kripto paralar da var. Bakın sadece endeksler yok. Kripto paraları da oradan görebileceksiniz. Ondan sonra Amerika'daki endekslerle devam edelim. Videonun bu bölümünde sizlere işlem yapmış olduğum platformu göstermek istiyorum ki zaten eğer beni devamlı takip ediyorsanız Quantfury'yi bilirsiniz. Peki neden Quantfury'yi bir buçuk yıldır kullanıyorum? Çünkü işlem ücreti ve komisyon yok arkadaşlar. Bunun bize ne karı var diye soracak olursanız Bakın yaklaşık olarak bir buçuk yılda bin beş yüz dolar geçen yıldan yaklaşık yüz seksen dolar da bu yıldan olmak üzere ortalama olarak iki bin dolara yakın bir parayı tasarruf etmişim. Bakın burada da otomatik olarak hesaplanıyor oluşu ayrıca güzel. Yani iki bin dolar paraya baktığınız zaman ortalama olarak yaklaşık kırk bin lira bir para yapıyor. Yani böyle bir para Quantfury'yi kullandığım için benim cebimde kalmış. Benim için en büyük artısının bu olduğunu söylemem lazım. Tabii ki bunun yanı sıra Quantfury'de hisse senetlerinin oluşu, kripto çiftlerinin oluşu, E T F'lerin oluşu, endeks vadeli işlemlerinin, emtia vadeli işlemlerinin oluşu tabii ki hepsi ayrı ayrı bizim forex çiftlerinin oluşu yine aynı şekilde. Bizim için Quantfury'yi kullanmamızda ayrıca itici sebepler oluyor. E bununla birlikte zaten işlem yapmak oldukça basit. Direkt buradan long short işlemlere girebiliyorsunuz. E bunun yanı sıra teknik analiz kısmında göstergelerden dilediğiniz kadar gösterge seçip kullanabiliyorsunuz. Paneller oldukça kullanışlı ve burada arama kısmına yazdığınız zaman mesela örnek veriyorum kripto paraları mı görmek istiyorsunuz? Buraya kripto yazabiliyorsunuz veya burada hisse senetlerini mi görmek istiyorsunuz? Buraya yine aynı şekilde gelip hisse yazıyorsunuz, olayı bitiriyorsunuz. Yine emtiaları görmek isterseniz emtia yazarak, forex'leri görmek isterseniz mesela forex işlem çiftlerini buraya forex yazarak, E T F'leri görmek iste-, isterseniz buraya E T F yazarak hepsini görebiliyorsunuz. Yani oldukça kullanışlı, güzel bir platform. İlerleyen dönemde arkadaşlar şimdi mesela her zaman so- sorulan soru şu: bunlar eğer komisyon almıyorlarsa nereden para kazanıyorlar? Kullanıcıların alış, trade alışkanlıklarına göre bir algoritma oluşturmuş Quantfury ekibi ve bunun üzerinden trade ediyor ve bunu yakında kullanıcılarına açacak. Bu çok önemli bir özellik. Yakında yani sizler de Quantfury gibi bir trade, e, felsefesini, e, kendi hayatınıza kopyalayarak trade edebileceksiniz. Bunun için tamamen işlemler basit olacak. Yani paranı yatır, kilitle, staking mantığı gibi kilitle bile olmayacak belki de. Tam henüz detaylar belli değil. Ve Quantfury yapmış olduğu trade felsefesiyle otomatik olarak havuza sizin paranızı da ekleyip trade edecek ve size buradan kar payı verecek. Bu oldukça müthiş bir özellik. Yani daima paranızın bir kısmını özellikle ayı piyasalarında, e, burada değerlendirebilirsiniz. Güzel bir opsiyon olmuş oluyor. Zaten para yatırma çekme işlemleri oldukça basit. Spot cüzdan, cüzdan da var bu arada. Yani isterseniz hani vadeli işlem yapmak istemezseniz burada spot cüzdan olarak da paranızı saklayabilirsiniz. Yarın öbür gün olur Tether'in başına bir şey gelir diye korkanlar için burada U S dolar seçeneği de var. Yani direkt dolar olarak tutabiliyorsunuz. E bunun yanında para yatırma işlemi oldukça basit. Normal geleneksel kripto para borsalarına nasıl para yatırılırsa bu cüzdanı götürüp e, çekeceğiniz parayı çekeceğiniz borsadan yapıştırarak gönderebiliyorsunuz veya kartla işlem yapabiliyorsunuz. Mesela burada kartla satın al kısmına gelirsiniz. Banka kartı bilgilerinizi işte miktarı seçerek doldurursunuz ve buna göre de yatırım işleminizi yapabilirsiniz diyerek bu videoyu burada sonlandıralım ve asıl videomuza devam edelim.
Şimdi S and P beş yüz'e baktığımız zaman direnç alanına geldiğini görüyoruz. Zaten burada alım sinyali geldikten sonra hedefin dört bin iki yüz seksen bölgesi olduğundan bahsetmiştik. Buranın üzerinde yapabileceği bir günlük kapanışla bu sefer dört bin beş yüz altmış ve dört bin sekiz yüz olacaktır S and P beş yüz'ün hedefi. Yani şu an direnç alanında arkadaşlar. Short denemek isteyen arkadaşlarımız ki potansiyel bir ayı uyumsuzluğu olabilir. Burada dört bin iki yüz seksen bölgesinin üzerine gelecek bir günlük kapanışla stop olacak şekilde buradan bir swing yönlü short denemesi yapabilir. E bunun haricinde burası geçildikten sonra hem spot satın alım yapabilirsiniz hem long açabilirsiniz ama short işlemi muhakkak kapatın. Çünkü buradan eğer geçersek az önce söylediğim hedeflere gidecek. Mevcut short işlemin hedefi de ilk hedefi dört bin yüz on, akabinde dört bin kırk seviyelerinden de kar alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ha bu yüksek riskli bir riskli bir short işlemi sonuçta. Çünkü hani hareketli ortalamanın altında değil, direnç alanında diye short işlem deneyebilirsiniz diyoruz. Ben denemeyeceğim şahsen. Çünkü benim işlemim long da burada. dört bin yüz altmış bölgesinin altında olası bir günlük kapanış gelirse ben ancak o zaman short işleme dönerim. Size de bunu tavsiye ederim ama risk almayı seven arkadaşlarımız buradan bir ufak deneyebilirler. Mevcut görüntü itibariyle bir ayı uyumsuzluğu gelip sanki buradan bir miktar geri çekilebilirmiş gibi geliyor endeks bana önümüzdeki günlerde. Şimdi Nasdaq'te baktığımız zaman da aynı şekilde Nasdaq'te de burada ilk long işleme girdiğimiz günden bu yana Nasdaq'in hedefinin on, buradaki direnç alanını geçtikten sonra daha doğrusu hedefinin on altı bin yedi yüzler olduğu, özür diliyorum, on dört bin yedi yüzler olduğunu söylemiştik. Nasdaq hedefi on dört bin yedi yüze geldi Nasdaq endeksi on beş bin iki yüz seviyesi bunun bir sonraki potansiyel direnç hedefi olacak. Eğer burada on dört bin yedi yüz geçilebilirse doğruca ben on beş bin iki yüze kadar bir hareket geleceğini düşünüyorum. Zaten on beş bin iki yüzün geçilmesiyle on beş bin sekiz yüz ve on altı bin sekiz yüzlere kadar endeks devam edecektir. Ama aşırı alınmış bölgede, yani buradan bir ufak belki on üç bin sekiz yüzlere kadar geri çekilebilir. Genel olarak on üç bin sekiz yüzün altına inmediği müddetçe büyük bir sıkıntı yok. on üç bin sekiz yüze kadar indiği takdirde buralardan yine long işlem denenebilir. Şu anda da biraz şiştiği için on üç bin sekiz yüz hedefli bir short işlem denenebilir. Ama on üç bin sekiz yüze geldiği zaman bu short işlemi kapatıp kar alıp long işleme dönmenizi öneririm. Baktığınız altında kapattı on üç bin sekiz yüzün. Bu sefer long işlemi kapatıp bir daha short'a dönebilirsiniz. Burada da gireceğiniz short işlem. Baktınız ki Nasdaq on dört bin yedi yüz üstünde kapattı. Bu sefer o short işlemi kapatıp tekrar long işleme dönebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dow Jones tarafında bugün long sinyali geliyor. İşleme girebilirsiniz arkadaşlar. Bugün gelen sinyalle beraber hem alım sinyali var hem long sinyali geliyor. otuz dört bin dört yüzlere kadar ben tekrar bu endeksin yükseleceğini düşünüyorum. Ha, buranın geçilmesiyle hedef elbette otuz yedi binler olacak ama ilk etapta buraya kadar yükselişin gelebileceğini düşünüyorum. Tekrar otuz üç bin iki yüzün altında günlük kapattığı takdirde Bu işlemi kapatıp short işleme dönmek kaydıyla bugün hem long işleme girebilirsiniz bu endekste hem de spot alım yönünde değerlendirebilirsiniz. Dolar endeksi tamı tamına bakın göstermiş olduğumuz direnç alanından zaten gizli ayı uyumsuzluğu var demiştik. Düşüşünü gerçekleştirdi. Şimdi yüz üç nokta üç eğer buranın altına inip günlük kapatırsa piyasalara bayram gelir arkadaşlar. yüz bir buçuk ve yüz bire kadar dolar endeksi bu kez düşer. Hatta bana göre doksan dokuzlara kadar ve bundan dolayı da diğer piyasalar yükselmeye kaldığı yönden devam eder ama şu an destekte dolar endeksi, biraz diğer piyasalarda dikkatli olmak lazım. Çünkü dolar destekte ise diğerleri de dirençte zaten az önce görmüş olduğunuz gibi mantıklı olarak. Yani buradan dolar endeksi destek bulabilir. yüz üç nokta üçün altında günlük kapattığını görmemiz gerekiyor açıkçası. Ha, gizli ayı uyumsuzluğu var. Evet güzel ama yeterli değil. Şimdi altın tarafında da bu kırılım geldikten sonra açıkçası ben bin dokuz yüzlere kadar düşmesini bekliyordum ama altın iyi tutundu. Döndü ama dirençten döndü bu sefer. Yani bin dokuz yüz yetmiş beşi geçemedi. Yani şu anda burası iyi bir short bölgesi. Baktınız ki bin dokuz yüz yetmiş beşi geçti. Günlük kapattı. Short işlemi kapatıp longa dönersiniz. Ama şu anda burası güzel bir short işlem lokasyonu ve e, bunun hedefi de bin dokuz yüz ile bin sekiz yüz seksen yedi e, dolar olacaktır. Bu işlemin e, hedefi yani buraya kadar düşüşünü gerçekleştirecektir. Ha baktınız ki burada bin dokuz yüz yetmiş beşi geçti. E, tabii o zaman da iki bin dolar ve akabinde iki bin seksen dolarlara kadar gidebileceği için bu işlemi burada kapatmak isteyebilirsiniz. Oldukça normal. Herhangi bir uyumsuzluk veya başka bir görüntüyle karşı karşıya kalmadım. Pozitif veya negatif. Burada varmış negatif uyumsuzluk, zaten düşmüş ama burada bir pozitif uyumsuzluk yok. Yani böyle bir hedefli short işlem burada deneyebilirsiniz. Bu arada Euro dolar endeksi de bugün satım sinyali veriyor. Bu, bu endekste de bir short işlem deneyebilirsiniz Forex çiftleri tarafında. Yani burada da Euro dolar muhtemelen önümüzdeki günler yani bir sıfır beşe zaten düşmüş sayılır da yani bir sıfır dört akabinde bir ve doksan yedilere kadar yani Euro'nun tekrar dolar karşı, karşısında değersiz olduğu bir ortama gidebiliriz. Yani buna bir short işlem denenebilir. Yani bir sıfır yedinin üstünde tekrar hatta bir sıfır yedi e, tam da öyle söyleye, söylemeyelim. Tam rakamı söyleyeyim. bir sıfır yetmiş altı, bir nokta sıfır yetmiş altı. Bunun üzerinde günlük kapattığı takdirde short işlemi kapatıp long işleme dönecek şekilde bugün bunda işleme, short işleme girebileceğinizi düşünüyorum. Bunun yanı sıra Russell iki bin bugün tekrar alım sinyali veriyor ama fazla pumplanmış. Burada potansiyel bir gizli ayı uyumsuzluğu olabilir. Yani burada bin sekiz yüz yirmi yedinin üstünde günlük kapatmasını beklemek artık yeni işlem için çok daha mantıklı olabilir. Veya az bir miktarda long işlem deneyebilirsiniz. Çünkü hedef ortalama bin dokuz yüz elli bölgeleri olacaktır. Buralardan kar alıp short işlem deneyebilirsiniz. bin dokuz yüz elli, iki bin Buralar Russell iki binin bir sonraki hedefi olabilir ama tabii ki elbette önce bin sekiz yüz yirmi bölgelerin üzerinde günlük kapatmamız lazım. Yani bugünden ziyade yarın biraz daha önemli. Aksi takdirde çok bir işe yaramaz. Hemen buradan dominansa geçelim. Şimdi Bitcoin dominansı evet burada düşüyor ama değerli arkadaşlar, yani genel olarak yükselen, hatta yükselen trendi kırmış bile diyebiliriz burada. Ee, Bitcoin dominans. Ama burada önemli olan bu değil arkadaşlar. Genel görüntüye bakmak. Yani haftalıktan da ziyade aylığa mesela bakalım. Yani aylıkta daha money flow'a yeni yeşile çıkmış bir görüntü var. Yani burada böyle bir görüntü varken zaten biz ilk alım yaptığımız günden beri diyoruz ama yani burada böyle bir görüntü varken yani altcoin'lerdeki yükseliş, yani Bitcoin'den daha iyi yükseldikleri dönem olabilir. Bakın ama kısa süreceğini düşünüyorum. Yani burada dominans belki bir ufak kırk beşlere kadar salsa da buradan bulduğu destekle ben dominansın elli birlere hatta elli altılara kadar gelebileceğini düşünüyorum. Yani o yüzden e, dominans tarafına çok dikkat edin arkadaşlar. Bunlara çok çok dikkat edin. Aksi takdirde çünkü bakın yani total iki, e, özür diliyorum, total üç bu. Çok kötü gözüküyor. Yani total market üç, altcoin'ler tarafı pek iyi gözükmüyor. E bununla beraber mesela bir total ikiye bakalım yine buradan. Mesela total iki de aynı. Yani bu satım sinyali money flow yeni veriyor. Yani çok kötü gözüküyor arkadaşlar. Çok çok dikkatli olun. Çok kötü gözüküyor. Yani buraya kadar düştüğünü görebilirsiniz. dört yüz seksen sekiz milyar ve dört yüz otuz yedi milyara kadar. E şu anda beş yüz yetmiş milyar arkadaşlar. Yani en az düşen altcoin'in buradan sonra yüzde yirmi düşeceği anlamına gelir. E peki ne yapalım diyorsunuz. Dediğinizi duyar gibiyim. Yani en azından arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. <clears throat> Bu haftalık kapanışla mesela Ethereum, Litecoin, Ripple gibi market büyüklüğü yüksek ürünleri alabilirsiniz. Ama işte market büyüklüğü düşük. İşte ne bileyim Polkadot, Solana, Avax'ı da bunun içine koyuyorum. Yani böyle Topo'nun dışındaki coinler diyelim veya genel olarak. Topo'nu alabilirsiniz bu hafta kapanışla beraber. Ama bunun dışındaki coinler için en azından şu iki haftalık görüntüde tekrar bir beş yüz doksan altı milyarın üzerine kapattığını görmemiz lazım. Aksi takdirde sıkıntı olur. Çok çok dikkat edin arkadaşlar. Yani bu canınızın yanmasını kesinlikle istemem. Tablolar çok olumlu gözükmüyor, haberiniz olsun. Şimdi gelelim Ethereum tablosuna. Ethereum'da da evet zaten Ethereum'a çıkmış. Ethereum tablosunda da burada bizim için yani Ethereum bin sekiz yüz elli doların altına inmesin. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Şu an hedefi iki bin yirmi ve iki bin yüz yirmi dolar civarı. Ha, burayı da geçtikten sonra doğruca iki bin yedi yüz dolarlara kadar gidecektir. Litecoin'e de bakalım çünkü elimizdeki diğer altcoin de bu.
Litecoin'de de işler güzel gidiyor. Özellikle şu doksan sekiz ile yüz ikiyi bir geçebilirsek doğruca yüz otuz hatta belki de yüz yetmiş dolarlara kadar devam edeceğiz. Litecoin'de de doksan doların altına inmediğimiz müddetçe herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Göze çarpar, göze batan bir uyumsuzluk. Litecoin'de yok, Ethereum'da da yok. E bunun haricinde e böyle bir yapı vardı biliyorsunuz Ethereum Bitcoin tablosunda. Bu yapıyı şimdilik Ethereum yukarıya kırmış gibi gözüküyor. Yani burada yetmiş seviyesi çok önemli. sıfır yetmiş ile ortalama sıfır yetmiş iki seviyesi. Yani burayı geçebilirsek Ethereum'da Bitcoin karşılığında değer kazanacaktır. Süratli bir şekilde. Önce yetmiş yedi, sonra seksen dört, belki de doksan beşlere kadar, doksan beş satoshilere kadar e, burada yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Şimdilik Ethereum Bitcoin tablosunda da yani şu an herhangi bir sıkıntı yok. Özellikle altmış sekiz, e, altı bin sekiz yüz on dört Satoshi'nin üzerinde kaldığı müddetçe yani altmış sekizin herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bir de Litecoin'in Bitcoin tablosuna bakalım. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Hatta direnç alanını geçmiş, daha kuvvetli gözüküyor. Yani burada önümüzdeki günlerde Litecoin e, çift sıfır otuz beşte şu an çift sıfır otuz sekiz, hatta akabinde çift sıfır kırk üç ile kırk sekize kadar bile hareketini devam ettirebilir gibi gözüküyor. Oldukça güzel. Tek sıkıntı yani burada e, bir ayı uyumsuzluğu olabilir ama şu anda bir satım sinyali veya buna dair bir şey var mı? Yok. Yeter ki otuz üçün altına inmesin. Şu an Litecoin tarafında hiçbir sıkıntı yok. otuz üçün altına inersek biraz sıkıntı olur. Çünkü bura hem destek hem de Fibonacci alanı bizim için biraz sıkıntı oluşturur. Haricinde bir problem yok diyerek videoyu burada noktalıyorum. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Eğer faydalanıyorsanız beğen butonuna basmayı ve devamını da izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek şimdilik kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu akşamlar, bol kazançlar efendim.